Merhaba çocuklarım, haftanın ikinci videosuyla birlikteyiz. Bugün günlerden salı. Bugün sizlerle ne yapacağız? El kas çalışması yapacağız. Bunun için gerekli olan malzememiz bir adet süzgeç. Delikli süzgece ihtiyacımız var. Hepinizin evlerinde zaten vardır. Bir de ip ve makasa ihtiyacım olacak. Bugün ne yapacağız anlatayım size kısaca. Ben bu iple süzgecin deliklerinden geçirip diğer taraftan şu şekilde ipi tekrar geçirerek devam edeceğim. Hadi sizler de malzemelerinizi hazır ettiyseniz benimle birlikte yapmaya başlayın. Bakalım. Rastgele istediğiniz yerden ipleri şöyle yapalım. Evet. Biraz daha yaptıktan sonra size göstereceğim. Evet, deliklerden geçirmek biraz tabii ki çok kolay değil. Evet, bakın şu şekilde. Evet çocuklar, ben bu şekilde etkinliğimi yapmaya devam edeceğim. Şöyle göstereyim. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sonra yaptığımız bunu etkinlikle başka bir etkinlik yapacağız. Evet. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.